İYİ Parti lideri Meral Akşener seçim mesaisine Ankara Gölbaşı'nda devam etti. CHP'nin jest istemesinden bıktım, usandım dedi. Balıkesir üzerinden verilen mesajlara tepki gösterdi.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu jest isteme işleminden bıktım, usandım, midem bulanıyor artık.
Eski ittifak ortağından gelen Balıkesir'de jest bekliyoruz açıklamasınaydı tepkisi. Karşılığını aldılar dedi.
Balıkesir bize bırakıldığında Antalya'yı da CHP'ye bıraktık. Tapi çıktık o işten. Döndür baba döndür, demek ki bilgileri yok arkadaşlarım bu konuda. Şimdi ben hatırlatmış olayım.
İYİ Parti lideri Meral Akşener seçim gezilerine Ankara Gölbaşı'nda devam etti.
Kafalar mı gitti ondan da emin değilim.
CHP lideri Özgür Özel, ben halen daha kendilerinden bir borcumuz var demelerini bekliyorum sözleriyle seslenmişti Akşener'e. Balıkesir üzerinden yapılan o göndermeye cevap verdi İYİ Parti lideri.
Sürekli başımıza vurula vura bir çekiç gibi vurula vurula geziyoruz. Ama genel başkanların biraz daha dikkatli bir dil kullanmasında fayda var diye düşünüyorum.
Emeklilerle ilgili talebini de yineledi.
7 bin lira verilmeli bayramda, 11 bin lira seyyanen zam verilmeli.